Hepiniz tekrardan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Abimle beraber yaptığımız Beypazarı teklemenin ikincisini çekeceğiz arkadaşlar.
Neye bakıyorsun?
Yanımda bu sefer prenses mi prenses? Güzel kuzenim var.
Of erkek ya.
Arkadaşlar şimdi hangisini tekleyeceksin kardeşim sen? Erkek, prenses, elmalı mı?
Bunu tercih ederim.
Hangisi o? Elmalı olanı. Ben de tabii mango, ben prensesim. Mangoluyu tekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Açalım.
Başlayalım.
Bir, iki, üç. Ah. Açtık.
Prenses olduğun zaten açmadan belli oluyor.
Aç lan, hadi aç lan. Aç lan prenses. Hayır ben ben prensesmişim demek. Önce aynı anda mı yapalım?
Başlasın. Aynen de yapalım bence de.
Tamam. Bir, iki, üç.
Çok şükür.
Bu kadardır.
Demek ki ben ne prensesmişim. Bu ne ama? O zaman bu elimizin kazananı Mehmet'ti. Geçen iki videoyu da arkadaşlar izlediyseniz ki umarım izlemişsinizdir. Onu ben kazanmıştım. Hatta abim öyle bir dik demişti. Yapmıştı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, beğenmediğiniz takdirde beğenmemeyi unutmayın.
Neye bakıyorsun lan?
Seviyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşürüz.